Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu çiçeğimin adı Rubrotinctum, yani sukulent bir tür arkadaşlar. Güneşi gördüğü zaman gördüğünüz gibi kızarıyor, gerçek rengini alıyor. Bakın yeni çıkmaya çalışan yaprakları daha yeşil. Çünkü güneşi tam görmediler. Çok güzel bir güneş burada arkadaşlar. Şöyle bir geniş alayım. Bakın gölgede biraz duran yerleri daha açık yeşil. Dış mekanda bu daha güzel, daha hoş büyüyor. Güneş alan aydınlık bir yerde, özellikle dış mekanda çok güzel büyüyorlar. Ben bugün bu çiçekle ilgili bir çoğaltma yapacağım. Rubrotinctumlar yapraktan ya da dal kırarak çoğaltma yapılabiliyor. Fakat en güzel çoğaltma arkadaşlar dal kırarak yapılan, yani çelik yoluyla yapılan çoğaltmalar oluyor. Bu çiçeği soğuktan, yani dondan korumanız gerekiyor. Diğer türlü harika bir şekilde büyüyecektir. Bakın bunu kırıyorum böyle. Köklü geldi. Çok güzel. İlla köklü dikmemiz gerekmiyor. Ama köklü gelmese de güzel bir şey. Bunu alabilir miyim diye düşünüyorum. Ama bakın arkadaşlar, bunun üzerinde hep yavrular büyüdü. Bunu almıyorum. Anaç bir dal bu. Başka bulmaya çalışıyorum. Bu olabilir. Evet. Bu da olabilir. Bunu da kırıyorum. Yaprakları düşebiliyor çok rahatlıkla. Bir sıkıntı değil bu arkadaşlar. Bunu da alalım. Rengine bakar mısınız? Rengi dış mekanda ve güneş alırsa gerçek rengini, kırmızı rengini alıyor. İçeri koyduğunuz anda, gölge bir yere koyduğunuz anda yeşile dönüyor. Ama tekrar bahçeye çıkartırsanız, güneş alan bir yere çıkartırsanız tekrar kırmızıya dönüyor arkadaşlar. Ben buradan şimdi eve gideceğim. Evde pencerenin önündeki Rubrotinctum'dan alacağım ve farkı sizlere göstereceğim. Ben bu şekilde yaparak da yedekleme yapmış oluyorum arkadaşlar. Hani herhangi bir şey olduğunda yedeklemeye çalışmış oluyorum çiçeklerimi. Şimdi pencerenin dış mekanında ki bu gördüğünüz aranjmandan almaya çalışacağım. Şu görüyorsunuz arkadaşlar, yaprakların uçları yanık gibi olmuş. Burayı soğuk vurdu. Hani o an ben koruyamadım. Soğuk vurdu ve bu biraz daha yeşil gibi. Bu koyduğum yönde ise buradaki sukulent aranjmanım arkadaşlar sabah güneşini çok güzel alıyor. Evet, bunu seçmek istiyorum. Bakın bunda da biraz kök var. Rubrotinctumlar büyürken yanlarından da kök verebiliyorlar. Bir tane daha alacağım. Hem de biraz rahatlamış olur. Daha güzel büyümüş olur. Evet, bunu da aldım.
Evet arkadaşlar, bahçeden aldıklarım bunlar. Bu diğer odanın penceresinden aldıklarım da bunlar. Bakın renkleri biraz değişik. Daha farklı. Bunlar daha biraz yeşile kaçıyor. Bunlarsa tam kızarık. Bunlar e, ikindiye kadar güneş alıyor arkadaşlar. Güney doğu olan kısmı. Yani hem sabah güneşini çok güzel alıyor hem de ikindiye kadar o güneş devam ediyor. Bunlar da sabah güneşini alıyor arkadaşlar. on bire kadar çok güzel, çok harika bir güneş alıyor. İkisinin ortak özelliği ikisi de dış mekanda. Arkadaşlar böyle bir saksım var, gösteriyorum. Ve geçirgen bir toprak kullanıyorum. Bakın böyle elimde çok rahat ufalanabilen bir toprak kullanıyorum. Bakın bu Rubrotinctumlar e, kök gelişimi de oluyor. Hani hem yayılmacı bunlar hem de e, uzayan bir tip. Hem aşağıya doğru sarkabiliyor, yukarıya doğru büyüyebiliyor. Ve bunlar büyürken kenarlardan e, kökler çıkabiliyor. Bu çok normal bir şey. Normal arkadaşlar batıracağız. İster köklü olsun, ister köksüz olsun. Direkt batırıyoruz. Böyle. Bakın bu köklü. Tabii ki köklü olması avantaj ama e, diğeri dezavantaj değil. Bunlar çok rahat tutuyorlar. Bunlar pıtır pıtır düşebiliyorlar. Hiç bununla sıkıntı yapmayın. Bakın bunu biraz toprağa batıracağım. Bunu bilerek düşürüyorum. Bu yaprakların kenarlarında e, yuvalar var arkadaşlar. Yavrular, yavru yuvaları var. Oradan yavrular çıkacak. Yani dikerken birkaç tane kendiniz de çıkarmanız bir sorun değil. Bakın özellikle şunu göstereyim. Buradan bir küçük bir yavru gelişimi oluşmaya başlamış. Yaprak düşüyor. Yaprağın yerinden yavru büyüyor. Ve bunu da dikelim. Bakın ne kadar güzel rengi. Bunlar da arkadaşlar kızarıyor. Ama ben mesela bunu diktim. Bunu e, gölge bir yere koysam bir haftaya bunların rengi de yeşil olur. Bu daha da yeşil olur. Daha açık olur. Ama siz güneşe koyarsanız bunu o hemen kızarır. O şekilde gerçek rengini alır. Şimdi sulayalım. Evet, suyumuzu da dökelim. Güneş alan aydınlık bir yere koyarsanız güzel büyürler. Kolay kolay ölmez arkadaşlar bu çiçek. Haftada bir ya da çok sıcak bölgedeyseniz iki kere sulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sukulent türü olan Rubrotinctum'un bakımı, çoğaltması bu kadar kolay. Yakında ise bu gördüğünüz ıtır çiçeğimle ilgili bir bakım ve çoğaltma ile ilgili bir video paylaşacağım. Bakın çiçeklenmeye de başladı. Şöyle netleştireyim. Biraz daha çiçeklensin. Ondan sonra çekimini yapacağım. Bir de resine ile ilgili bir çekim yapacağım yakında. Kanalımda bunlarla ilgili videolarda bulabilirsiniz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.